Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. onuncu sınıflar sınavımız yaklaşıyor. Artık bol bol video gelmeli hocam. En son onuncu sınıflara şiir ile ilgili bir video atmıştım. Şiir konusunu tek videoda bitirmiştik. Şimdi dil bilgisi boyutundayız hocam. Dil bilgisi noktasında isim tamlamalarını da çok iyi bilmeniz lazım. yüzde yüz sorumuz var. İnanılmaz. E o zaman vakit kaybetmek yok hocam. Hemen isim tamlamalarına geçiyoruz ama ne lazımsa, sınav için ne gerekiyorsa onu konuşacağız. Gereksiz şeylerle vakit kaybetmek yok hocam. E o zaman haydi gelsin. Tamlamalar dedik biliyorsunuz. İsim tamlamalarında üç başlık var. Belirtili, belirtisiz, zincirleme. Şimdi hocam takısız isim tamlamasını Ö S Y M kaldırdı. Artık takısız isim tamlaması yerine sıfat tamlaması diyoruz. Ha, sıfat tamlaması zaten vardı, orada sıkıntı yok ama bir de takısız isim tamlaması vardı. Ne alaka, benzerlik ilgisi kuruyorsa, neyden yapıldığını söylüyorsa falan gibi alakasız şeyler söyleniyordu. Artık tamamen kalktı arkadaşlar. İsim tamlamalarında üç şey bilmelisiniz. Birincisi belirtili isim tamlaması. Biliyorsunuz belirtili isim tamlamasında tamlayan ve tamlanan eki olacak. Hocam tamlayan eki neydi? Hatırlayacaksınız. In, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nün olarak karşımıza geliyordu hocam. Tamam, biz buna hazırız. Bunu biliyoruz. Tamlanan neydi hocam? Tamlanansa arkadaşlar I, i, u, ü ya da s, si, su, si olarak geliyordu. Tamlayan ekine ilgi eki dendiğini, tamlanan ekine iyelik eki dendiğini de hatırlatalım. Tamam, cebinizde kalsın. Belirtisi neydi hocam? Sadece tamlanan eki olacak. Hani basit düzeyde anlatmak gerekirse ilk kelime tamlayan, ikincisi tamlanan gibi düşünelim. Sadece ikinci kelime kalacak. En basit anlatımı bu. Zincirlemede ise en az iki isim tamlaması istiyoruz. Ben bir yerleşeyim şöyle hocam. Bomba video şimdi başlasın. Haydi hocam gelin şu tamlamaları tüm detaylarıyla konuşalım. En ince ayrıntısına kadar konuşalım. Ne lazımsa onu vurgulaya vurgulaya gidelim. E o zaman haydi hocam isim tamlamalarının hakkını verelim. Belirtili isim tamlaması ele alacağımız ilk başlık olacak. Kapının kolu örneğini küçük bir gülücükle, biraz da utançla vermiş bulunuyorum arkadaşlar. Çünkü artık öldü bu tamlama. Ya kapının kolu nedir Allah aşkına ya? Bu tamlama verildiği zaman derste durmayın arkadaşlar. Hemen çıkıp gidebilirsiniz. Hocam tuvalete gideyim falan, yarım saat sonra falan gelirsin. Kapının kolu doğru örnek ama öldü. Artık öldü hocam, geç onu. Sözlerimin sonu, aman dikkat, aklımın ucu, kitaplarının sonu, eyvallah güzel. Konunun ortası diyor. Tam da konunun ortasında söyledin hocam diyor. Çocuğun fikri, zamanın acımasızlığı, düşüncenin gücü, yazının gücü, boyacının fırçası, ismin ilginçliği, derslerin zorluğu gibi. Tamlayan ve tamlanan eki varsa tamamdır. Yalnız çok da masum değil. Belirtili isim tamlaması hiç masum değil. Bak ben belirtisizi çok seviyorum abi. Kendi içinde bir tane örnek geçtim. Zincirleme bir örnek geçtim. Ama belirtili hiç masum değil. Hiç öyle göründüğü gibi değil. Yani ben böyle hani şirinim, neşeliyim falan. Tamlayan eki var, tamlanan olsun yeter. Hayır abi, yetmiyor. İkisi de olmuyor bazen. Biri gidiyor, biri geliyor, araya böyle sıfatlar geliyor falan. Belirtili isim tamlaması masum değil. Ve biliyorsunuz yüzde yüz sorulacak arkadaşlar. Hiç kaçarı yok. E hocam buraya kadar her şey yolundaydı. Masum olmayan nedir? İşte şu, işte şu.
Aman dikkat. Başlıyoruz. Taktiksiz olmaz arkadaşlar. Sloganımızı bir daha bir daha hatırlatalım artık. Kanalımızın yegane sloganı bu. İyi ki taktikler var diyoruz. Ha bu arada, bu arada, bu arada abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar lütfen. onuncu sınıfların sayısını bir ikiye üçe katlayalım ya. Haydi. Haydi abone olmayı unutmayalım. Devam. Tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Başlıyoruz. Belirtili isim tamlamasının farklı hallerini konuşacağız arkadaşlar. Yani sadece masanın örtüsü demekle bu iş bitmiyor. Bazen tamlayan ile tamlanan yer değiştirebiliyormuş. Mesela anlatılanlar başlangıcı ile uyumluydu romanın. Normalde tamlamamız romanın başlangıcı. Ama ne yapmış? Yer değiştirmiş. Yani bu bir belirtili isim tamlaması. Yer değiştirmesi onun tamlama olduğu gerçeğini değiştirmiyor arkadaşlar. Aman dikkat. Ortamı şöyle bir masmavi yapalım mı ya vallahi. Bir kendimize gelelim ah. Harikasın hocam, devam. Tamlayan da tamlanan da nitelenebilir. Bu da lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Bu ne demek? Serseri kaldırımların uysal taşları. Normalde kaldırımların taşları canım işte. Tamlayanımız var, tamlananımız var. Çok net bir belirtili isim tamlaması diyecektim. Diyorum. Evet, belirtili isim tamlaması ama bunun bir özelliği var. Nasıl kaldırımlar? Serseri kaldırımlar. Nasıl taş? Uysal taş. Yani bu örnekte tamlayan da tamlanan da nitelenmiş. Her iki unsur da biliyorsunuz isim tamlamasının iki unsuru var, tamlayan ve tamlanan. Her iki unsur da sıfat almış arkadaşlar, nitelenmiş, cebinizde kalsın. Zaman zaman tamlanan düşebilir. Ya bu görüp görebileceğiniz en sağlam maddedir arkadaşlar. Buna örnek verebilecek olan sayısı çok az. Onu söyleyeyim. Deneyin mesela arkadaşlarınızla. Hepsini verir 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 belki ama tamlanan düşebilir derken tamlayanın düşmesi mi falan diye mutlaka sorar. Aman dikkat, tehlikelidir. Notlar onlarınmış. Yani onların notlarıymış demek istiyor ama notlarıymışı kullanmıyor. Normalde onların notları desek tamlayan burada, tamlanan burada. Tamlananımız ne yapmış? Düşmüş. Notlar onlarınmış demiş. Sadece tamlayanımız burada var. E tamlanan nerede? Onların notlarıymış yok. Değil mi? Aman dikkat. Bu ev onunmuş. Onun eviymiş. Bu söz onunmuş. Onun sözüymüş gibi. Tamam, cebinizde kalsın. Tamlanan düşmesi çok tehlikeli. Tamlayan düşebilir, buna hazırız. Aklı bu sıralar onda değil diyor. Onun aklı diyebiliyor muyum? Evet. Başına onun geldiği müddetçe soru işareti yok arkadaşlar. Yani ben onun getirerek tamlama kurabiliyorum. Budur. Süper. Tamlayan düşebilir. Hazırız buna. Yani illa onun mu gelmesi lazım hocam? Hayır. Fikrim. Benim fikrim önemliydi gibi. Fikrim önemliydi. Yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gelebiliyorsa bir sözcüğün başına orada kesinlikle ama kesinlikle tamlayan düşmüş İsim tamlaması vardır. Tamlayan da tamlanan da ortak kullanılabilir. Bu dehşet bir bilgi arkadaşlar. Lütfen bunu cebe koyun. Bunu almadan da gitmeyin hocam. Bunu almadan bu videodan çıkmak yok. Tamlayan da tamlanan da ortak derken hadi gelsin örnekler. Babasının gömleği, pantolonu, şunu bunu şöyleydi. Cümle devam ediyor olsun. Önemli değil. Bir tane tamlayanımız var. Birden fazla tamlananımız var. Hangisi tekse o ortak kullanılıyordur. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Hangisi tekse o ortak kullanılıyordur. Lütfen cepte kalsın. Burada tamlayanımız ortak ama onun ve arkadaşlarının notları olursa, onun notları, arkadaşlarının notları, bu sefer de tamlanan tek. Ha o zaman da tamlanan ortak kullanılmış. Var mı soru işareti? Yok. Tekrar ediyorum. Hangisi birden fazla?
Hangisi tekse o teki alıyorsunuz. O ortak kullanılıyor. Yukarıda mesela babasının gömleği, babasının pantolonu. İki tamlanan içinde ortak tamlayanımız babasınındı. Doğal olarak tamlayan ya da tamlanan ortaklığına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Tamlayan ya da tamlanan zamir olabilir. İnanılmaz bir detay bu. Sizin eviniz değil mi? Onların çoğu, bakın dikkat burada. Sizin evinizde sizin, yani sadece tamlayan zamirken onların çoğunda hem tamlayan hem de tamlanan zamir olarak kullanılmış. Aman dikkat, derslerin bazıları derken de tamlanan burada zamir olarak kullanılmış. Cepte kalsın. Dendan eki, yani ismin ayrılma hal eki tamlayan eki olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Yani çocuklardan biri derken çocukların biri diyebiliyor muyum? Evet, onu kastediyorum aslında değil mi? Yani siz danden yerine ın in koyabiliyorsanız, getirebiliyorsanız orada arkadaşlar danden ekinin, ismin ayrılma hal ekinin tamlayan eki yerine kullanıldığını söyleyebilirsiniz. Mesela aşağıdakilerden hangisi diyoruz ya, aşağıdakilerin hangisi demek istiyoruz aslında. Yani oradaki danden de yine tamlayan eki yerine kullanılmış. Çok iyi gidiyoruz. Vallahi bu tamlamanın türlerini oturtursanız bence soru işareti yaşamazsınız. Yani en büyük sıkıntı belirtili isim tamlamasının farklı halleridir. Yarın bir gün soruyu sorar hocam hocamız metni ve şıklarda şöyle bir şey geçer. Ceyhan'da çok güzel olur. Vallahi Ceyhan çok iyi bir seçenek. Ceyhan'da der ki mesela hangisinde, ya da şöyle desin Ceyhan'da üç numaralı cümlede tamlayan düşmüş isim tamlaması vardır. Oba, hazır ol, hazır ol, hazır ol hocam. Sen hazır ol da. Geldik belirtisize. Belirtinin her hali bu arkadaşlar. Tamlayan düştü, tamlanan düştü, ortaklıklar var. Orada yedi, on, yani sekiz on madde gözüküyor ama onlarca madde var. Mesela tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Ayrı ayrı işleyebilirdik. Yani tamlayan zamir olabilir örnek, tamlanan zamir. Yani açtıktan sonra bunu elli madde yapabilirdik burayı. Ama hepsini tek maddeye sıkıştırdım ben. Birçoğunu. İçiniz rahat olsun. Yani birçoğunda bakın dikkat, hep ikili maddeler. Tamlayan da tamlanan da ortak olabilir falan gibi. Tamam. İçiniz rahat olsun. Burada on beş yirmiye yakın madde var aslında, hep ikili maddeler. O yüzden. Yani kısacası tam böyle sınava nokta atış yaparak gidiyoruz. Belirtisiz isim tamlaması. Sadece tamlanan eki olacak. Yani sadece ikinci kelimenin ek almasını istiyoruz. Ha, isim tamlaması. Ha, bu bir belirtisiz isim tamlaması. İsim tamlaması derken sadece tamlanan eki var. Ha, burası bile aslında bir belirtisiz isim tamlaması. Yağmur damlası. Bakın yağmurun damlası dese ben buna belirtili isim tamlaması diyeceğim. Ama hayır dememiş. Ev sahibi, evin sahibi dese belirtili isim tamlaması diyeceğim. O da yok. Kitap kapağı diyor. Kitabın kapağı dese yine düşeceğim, atlayacağım. Okul yolu diyor. Okulun yolu dese yine atlayacağım. Ama hiçbirini demiyor. Bunların hepsi belirtisiz. Akıl küpü, sınıf öğretmeni gibi. Belirtisiz isim tamlamasında sıfatınsa en başa gelmesi zorunluluğunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok çok önemli. Belediye eski başkanı değil artık, eski belediye başkanı demeliyiz. İnşaat yüksek mühendisi değil, yüksek inşaat mühendisi demeliyiz arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Çok çok önemli detaylar bunlar. Sınavda her türlü belirtisi de gelecek, belirtili de gelecek, zincirlemeyi de mecbur soracaklar. İçiniz rahat olsun. Hocamız mutlaka yer verecek buna. Çünkü bunu bilmemiz gerekiyor. Bunlar bilmeniz gereken ayrıntılar. Hadi onuncu sınıf canlan, devam edelim. Gelsin bir diğer başlığımız. Zincirleme isim tamlaması. Aman Allah'ım. En az iki isim tamlaması olacak. Hocam silgili yazamazsın, kalemle yazarsın. İki isim tamlaması tamam. En az üç isim. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ha, ne demek istiyorsunuz hocam? Hadi gelin bakalım.
Roman karakterlerinin sonu. Roman karakterleri bir, karakterlerinin sonu iki. İki tane isim tamlaması. Oba, iç içe mi hocam? İç içe mi? Ayrılmıyor mu? Evet, tamamdır hocam. Bariz bir zincirleme isim tamlaması. Bunu anladık. Hocam en az üç isim yazmışsınız. Onu nasıl yapacağız? Roman isim, karakter isim, sonu isim. üç tane isim var. Bu ne demek biliyor musun? En az üç isim. Şuradaki en az bence her şeyi anlatıyor. üç tane isim olsun da diyor. Araya sıfat mı gelmiş, başında zarf mı varmış, aman Allah'ım zamirlerle mi yoğrulmuş, umurumuzda değil diyor. Ama en az üç ismi yakalayacağız diyor. Bakın okul müdürü, müdürünün arabası ya da çantası, neyse arabası. Belirtili, belirtili. Üstte belirtisiz artı belirtili vardı. Ev sahibinin sözleri, ev sahibi belirtisiz, sahibinin sözleri belirtili. Sınıf kapısının rengi, sınıf kapısı belirtisiz, kapısının rengi belirtili. Tamlama konusunun zorluğu, tamlama konusu belirtisiz, konusunun zorluğu belirtili. Bu kadar. Masa saatinin kırılmaz camı. Bakın masa saati belirtisiz, saatinin camı belirtili. Araya bir tane kırılmaz. Yani sıfat gelmiş gitmiş. Çok da umrunuzda olmasın. Sıfat araya gelebilir. Hiç sıkıntınız yok arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok. Tamlamalara her şeyiyle değinmiş olduk. Bir kere burada içimiz çok rahat olsun arkadaşlar. Hiç kasmanıza gerek yok. Zincirleme isim tamlaması burada. Tamam. Birden fazla tamlama olacak ama iç içe. Belirtisiz isim tamlaması cepte. Orada hiç sıkıntı yok. En basiti bence bu. Sadece şu son dakika değişikliğini cebe koyarsanız harika olur. Bu gerçekten yıllarca hep böyle arada kullanılarak verildi. Belediye eski başkanı dendi. Eski belediye başkanı olacak. Hatta videolarda, çok eski videolarda bile görmeniz mümkün bunu. Kitaplarda vesairelerde. Burada da belirtili isim tamlamasını arkadaşlar farklı hallerini gördük. Şimdi birkaç tane bilgi aktarmak isterim sizlere. Tamlama dendiği zaman aslında bu ifadenin tamamlama olduğunu biliyoruz. Orijinali bu aslında, doğrusu bu. Tamamlama. Tamlamalar, yani birbirini tamamlamalar. Kısacası hocam tek sözcükle bunu yapmanız mümkün değil. Tamlama arıyorsanız en az iki sözcük olacağını unutmayın. Hani şöyle bir örnek vermiştim ya, mesela aklın çok karışık desem, birisine bunu söylesem, aklın çok karışık, tamam hocam. Senin aklın deyip buna ne diyoruz hocam? Tamlayan düşmüş isim tamlaması diyoruz değil mi? Ama şu cümlede aklın çok karışık cümlesinde tamlama yok arkadaşlar. Çünkü sadece aklın kelimesini ele alıp, yani tek kelimeyi ele alıp tamlama vardır dersek yanlış yapmış oluruz. Hata yapmış oluruz. Mümkün değil bu, olmaz. Yani hocam bu cümle ancak şöyle söylenerek verilmeli. Atıyorum bu dört numaralı cümle olsun. Gerçekçi olsun biraz. dört numara olsun. Denizli olsun mesela sınavda sorumuz. dört numaralı cümlede, yani dördüncü cümlede neyse. Tamlayana düşmüş isim tamlaması. Hah, o var işte. Ama cümle şöyle olsa Denizli'de. Dördüncü cümlede isim tamlaması vardır. Hayır. Dördüncü cümlede isim tamlaması yok. Yani biz tek bir sözcüğü ele alıp da tamlama var diyemeyiz. Bizi mutlaka tamlayanı düşmüş isim tamlaması diye yönlendirmeli. Yoksa her şey tamlama olur, olur mu? Aman dikkat arkadaşlar. Tamlamalarda biliyorsunuz En az iki kelime olmalı demiştik. Birincisine T nokta yan tamlayan demiştik. İkincisine T nokta nan tamlanan demiştik. İki unsur vardır isim tamlamalarında. Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan. Bunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Yarın bir gün işte ikinci unsurunda şu olacak falan derse neyi kastediyor ya da isim tamlamalarından hangisinin bir unsurunda şu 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 vardır derse unsur nedir hocam, neyi anlatıyor demeyin lütfen. Kafalar rahat olsun. Unsurdan kastımız birinci kelime mi ikinci kelime mi onu söylüyor. Yani tamlayan ve tamlananı söylüyor arkadaşlar. Belirtili aman dikkat. In, in, ı, i. Belirtisiz sadece ı, i. Zincirlemede ise herhangi bir şey aramıyoruz. En az iki isim tamlamasının iç içe geçmesini istiyoruz. Bakın hani en az iki isim tamlaması olacak derken şöyle de algılanmamalı. Biraz daha böyle hocam ben tamlamaları tam oturtamadım ya diyen öğrenciler varsa yanlış algılamaya çok müsait olurlar. Çünkü A seçeneğinde iki tane tamlama var. İki isim tamlaması hocam işte zincirleme demiyoruz. İki isim tamlamasının iç içe geçmesi lazım. Bir şey bir şeyinin bir şeyi olmalı. Ya da bir şeyin bir şeyin bir şeyi olmalı. Yani mutlaka birbirine bağlı olmalı. Zincir görüntüsü olmalı, zincir. İşte masanın örtüsü bir, örtüsünün rengi iki. Zinciri adeta burada görmelisiniz. Tamam, içiniz rahat olsun. Zincirleme isim tamlamalarında adı üzerinde zaten genelde böyle uzun bir görüntü olacağı için sorulma ihtimalinden zor. Zor zor. Ben belirtisiz de kolay görünebileceğini soru, düşünüyorum. Yani illaki testte gelecek, soruda her türlü gelecek de daha odak noktasının belirtili isim tamlaması olduğunu düşünüyorum arkadaşlar, olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sınavınızda belirtili isim tamlamasının merkezde olacağını lütfen unutmayın. Evet, tamlayan ve tamlanan iki olacak ama bazen tamlanan düşebiliyor, tamlayan düşebiliyor, araya sıfat gelebiliyor, başına soluna her tarafına sıfat gelebiliyor. Hazır olmanızda çok büyük bir fayda var hocam. Var mı soru işareti? Yok arkadaşlar. onuncu sınıflarla ilgili diğer konulardan da bol bol video gelecek. Testler gelecek, soru çözümleri gelecek. Artık sınav anına kadar bol bol on, on bir, on iki, dokuz gelecek hocam. E o zaman uzattık. Ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.